Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün Scratch dersimizin ilki. Bugün Scratch'ta fare imleci takibi, yani mouse takibini yapacağız. Ee, öncelikle kuklamızı değiştirmekle başlıyorum ben. Bu kuklayı kullanmayacağım. Şuradan delete'den silebiliyoruz. Buradan şurada kukla seç yerinden ben ee, ne yapacağım? Bu kukla yükle bilgisayardan yükleme yeri. Burası çizim yeri. Ben bu Scratch'ın kendi içerisindeki bir kuklayı almak istiyorum. Ok yapmak istiyorum ben. Arrow diye arattıralım. Mesela şu ok. Şunun üzerine tıkladığımızda Scratch'ımıza bu neyi? Kuklamızı atamış olduk. Daha sonra şu kuklamız. Şimdi kodlara geliyoruz arkadaşlar. Şu sol taraftaki şuradaki kod bloklarını kullanarak ben mouse'u nereye hareket ettirirsem bu ok tuşu mouse'la beraber o yöne, neredeyse mouse'umuz oraya ilerleyecek. Onun için şuradaki tek zaten kuklamız var. Kodlar yazacağımız yer sadece burası. Buraya kodlarımızı yazmakla başlayalım. Öncelikle bu ne zaman başlayacak takibe? Oyun başladığı zaman. O yüzden şu yeşil bayraklı olanı seçiyorum. Olaylar menüsünden. Bu o komut nedir? Oyun başladığı zaman, yani şuradan oyunu başlattığımız zaman bunun altına yazacağım tüm kodlar direkt anında devreye girecektir. Daha sonra şimdi bu kuklam hareket edecek ya. Hareket edeceği için şurada zaten menümüz Türkçe. Buradan hareket menüsüne geliyorum. Şimdi ne yapacağız? Önce düşünüyoruz. Komutumuz ne olacak? Bu kuklamız mouse neredeyse ona doğru yönelecek. Örneğin şöyle mouse buradaysa bu kuklamız hemen şuradan mesela yönünü şey yapayım. Diyelim mouse buradaysa kuklam bu şekilde mouse'a bakacak. Ya da mouse'um buradaysa kuklam buraya bakacak ve daha sonra bu mouse'a doğru ilerleyecek. Şimdi önce bir yönümüzü sıfırlayalım. Evet, önce bir düşündük nasıl yapacağımızı, ne yapacağımızı. Şimdi komuta gelelim. İşte mouse neredeyse oraya bakması için şu komutu kullanıyorum ben. Fare imleci yönüne doğru yönel. Burada tabii farklı şeyler de olabilir. O anki yaptığınız komutlara göre. Şu an başka hiçbir komutum olmadığı için sadece fare imleci var yön olarak. Fare imleci yönüne doğru yönelecek öncelikle. Daha sonra fare imlecine doğru hareket edecek, değil mi? Şimdi ben şuradan şunu alayım. on adım git. Şimdi şöyle olduğunda sadece bu kadarını alsam bir sorun oluşacak. Onu göstermek için ben sadece şurada bir bırakıp Başlatıyorum oyunu. Oyun başladığında bakın ne oldu? Fare imlecim şu an burada ya. Buraya doğru bir yönelme oldu. on adım ilerledi. Demin buralardaydı. Şimdi buraya geldi. Biraz daha biraz daha her başladığımızda buraya doğru geliyor. Ama gelip duruyor. Sürekli devam etmiyor. O yüzden kontrol menüsünden ben şu komutu kullanırsam e, ne olacak? Sürekli on adım gidecek mouse'a ulaşana kadar. Bunu da bunun için atıyorum. Sürekli mouse neredeyse ona yönelsin diye. Bunu da şunun altına yapboz parçası gibi birleştiriyorum. Şimdi başlattığımda bakın mouse'umu nereye götürürsem bu kuklamız oraya doğru ilerliyor. Durduralım. Peki on adım dedim. Ben buraya beş adım dersem ne olur? Daha yavaş bir ilerleme oluyor. Mesela yirmi beş adım dediğimde çok daha hızlı. Yani ben burayı ne kadar çok arttırırsam her sürekli tekrarlarken yirmi beş yirmi beş adım şeklinde gideceği için daha hızlı ilerliyor. Azaltırsam da daha yavaş gidiyor. Ben beş yapacağım. Başlatalım. Bakın böyle mouse neredeyse oraya doğru ilerliyor ve ona doğru yönünü ayarlıyor. Evet, ilk bölümümüzde şu an neleri yaptık? Hemen bir kısa tekrar yapalım. Oyunu başlattığımızda tüm bu kodların aktif olması için şu komutu kullandım. Ona benzer hangi komutlar var? Mesela boşluk tuşuna bastığımda, ben oyun başladığında değil de boşluk tuşuna bastığımda devreye girmesini istersem şöyle. Şu an oyun başladı. Boşluk tuşuna şu an basacağım. Bastım. Şimdi devreye girdi. Oyun başladığında değil. Yani nasıl olabilir? Sizin yapacağınız oyunda mesela oyun arayüzünde oyun başladığımızda başlat, şuraya bir tane kutucuk yaparız. Üzerine başlat, oyunu başlat yazısı yazarız. Onun üstüne tıkladığımızda diyebiliriz. Yani onun üstüne de şu e, nasıl ayarlayabiliriz? Bir tane daha o tuşu şuraya kukla olarak şekil çizeriz. Deriz ki bu kuklaya tıkladığında mouse, mouse'u getirip o menüye bastığımızda, yani oyunu başlat menüsüne başladığımızda bu komutlarda başlayabilir. O şekilde farklı alternatifler de yapabiliriz. Şu an benim asıl istediğim, şu anki amacım oyun başladığında başlar başlamaz takip etmesiydi. Bu şekilde bitirebiliyoruz. Hatta tam ekranda göstereyim sizlere. Bakın şöyle mouse'um neredeyse direkt ona doğru yönünü ayarlıyor ve beş adım, beş adım, beş adım bunu sürekli sonsuza kadar, yani şu oyunu durdurana kadar sürekli devam ediyor. İlk bölümümüz bu kadardı arkadaşlar. Çok basit bir komut zaten. İlerleyen bölümlerde farklı alternatifler deneyeceğiz.
Küçük bir örnek vereyim. Mesela kare çizimi. Ee, mesela burada kalem bloğu yok. Kalem e, komutları yok. Kalem komutlarını nasıl ekleriz ve o kalemle, kalem e, kullanaraktan e, çizimler nasıl yapabiliriz? Onlarla ilgili devam edeceğiz derslerimizde. Teşekkür ederim dinlediğiniz için.